İfadelerinden hangileri daima doğrudur? Şimdi çarpımın sonucunun sıfırdan büyük olması için parantez içerisindeki mutlak x eksi x ve mutlak y artı y'nin aynı işaretli olması gerekiyor. Yani ya ikisi de artı artı olacak ya ikisi de eksi eksi olacak. Her ikisinin de eksi olduğunu düşünürsek mutlak x eksi x sıfırdan küçük, x büyüktür mutlak x geliyor. Böyle bir şey mümkün değil. Demek ki her ikisi de pozitifmiş. Yani mutlak x eksi x büyüktür sıfır, x küçüktür mutlak x oluyor. Bunu da sağlayabilmesi için x sayımızın sıfırdan küçük, yani x sayımızın negatif bir sayı olması gerekir. Mutlak y artı y de e, sıfırdan büyük olması için y'nin pozitif bir sayı olması gerekiyor. Çünkü negatif bir sayı olursa e, sonuç sıfıra eşit olur. Şimdi baktığımız zaman mutlak x eksi y küçüktür sıfır demiş. X ve y'nin sayı değerini bilmediğimiz için bunun hakkında kesin bir yorum yapamayız. X çarpı y küçüktür sıfır demiş. Negatif ve pozitif sayıyı çarptığımız zaman sonucumuz sıfırdan küçük olur. Bunu daima doğru olarak aldık. X artı y büyüktür sıfır demiş. Aynı şekilde burada da sayı değerlerini bil-, bilmediğimiz için kesinlikle bir yorum yapamıyoruz. Cevabımız yalnız iki, yani B şıkkı.